Ben bir Hatay'a ben de bakabilirim.
Ne Hatay'da diye ya da siz bakın. Şimdi geneli biraz sonra daha farklı yorumlayalım mı?
Tamam.
Ben şu öncelikle Deniz Yücel'den özür dileyeyim ben. Yani en son 28 ilçe dediğinde gerçekten ben de demiştim yani 28 ilçe alamaz ve gerçekten de 25 ve 26 başarı demiştim. Ben 25 civarında bekliyordum. Ama ve lakin özellikle beni yanıltan Kiraz Kınık oldu. Kiraz Kınık oldu ki bunu esasında ta liste şeyinde söylemiştim ama ben de sonra nedense orada yanıldım. Esasında demiştim Sadık Bey'i Bergama'ya çekmekle AK Parti hata yaptı. Hem Bergama'yı hem Kınık'ı kaybedebilir demiştim.
Evet.
Bergama'yı hatta seninle devamlı konuştuğumuzda Bergama'yı kaybedecek AK Parti demiştim.
Tartışmıştık, evet.
CHP kazanacak demiştim. Ta başından daha ilk
Gerçi çok başa baştı ya. Yani virgüller oynuyordu orada.
virgüller oynuyordu ama işte yani oradaki işte konjonktüre falan baktığında bunu ben tabii bir aydır söylüyorum. Kınık'ı hani o kadar tahmin edemedim. Kınık'ın gene kalacağını düşündüm ama işte o değişiklik de mesela AK Parti'ye iki tane ilçeyi kaybettirdi. Yani hem Kınık'ı kaybettirdi hem Bergama'yı kaybettirdi.
Tek ilçesi mi kaldı AK Parti'nin?
Bergama'yı gene belki kazanacaktı CHP ama hani Sadık Hoca Kınık'ta kalsaydı ne olurdu bilemiyoruz tabii, şimdi kalmadı. Sonuçta CHP kazandı. Ama ben esas İzmir'de nerede sürpriz oldu dersen bana göre ben 4 ilçede değişiklik olabilir demiştim. Bunlardan 2 tanesinde oldu. Bergama CHP'ye geçti.
Hı hı.
Tire'de de işte kim kazanırsa demiştik ama İYİ Parti kazanamaz. Mevcuttaki hani zor kazanır ama kim kazanırsa demiştik. O da şey yaptı, geçti. Ben iki yerde yanıldım. İnsan yanılmadım da yani değişebilir dedim. Torbalı'da evet çok zor hani şey oldu ama sonra bir genelde gene var 7-8 fark gibi şimdi tam bilmiyorum. Ve Kemalpaşa mesela. Kemalpaşa'da da hani bıçak sırtı geçecek ama işte kim alır ne olur bilinmez demiştik ama Kemalpaşa'da da gene Mehmet Türkmen her şeye rağmen kazandı. Ama esas beni yanıltan ve işte 25'te kalır dememin en büyük nedeninden biri Kiraz ve Kınık'tı. Kiraz ve Kınık'ın ve Bayındır'ın da üstüne bir de Bayındır'ın da CHP'ye geçmesiyle ben ne oldu? 5'te yani 3 tane demiştim ama 5 tane kaybetmiş oldum. Hani bir de o tarafında
Evet, şurada şey var, bir zarf var. Bu arada ben Hatay'a da baktım. Biraz sonra yine konuşuruz.
5 tane kaybetmiş oldum.
Bunu hangi programda kapatmıştık? Salı günü mü?
Ya geçen sene kapatmıştık. Yani ben şey olarak bildim.
Ben açıyorum.
Sen bu ara açabilirsin. %45 civarında alır demiştim. Ya artı eksi 2. %48 aldı zannediyorum. Değil mi?
Kim?
Cemil Tugay. Yani %1, %1,5.
Evet. %48.9.
Evet, %1, 2 fazla aldı. %50 alamadı ama çok yakın aldı. Bence o da Cemil Tugay'ın hani başarısı ya da CHP'nin başarısı.
Doğal.
Büyükşehir için bakayım hangi 26.03.2024 biz böyle şey oynamışız.
Bu seçim totodur.
Bakmışız nereye ne kazanır.
Ve eskiden Hürriyet'te de oynardık biz. Özellikle Hürriyet'teki muhabirlik zamanında öyle bir seçim totosu. Yani evet.
Büyükşehir'de CHP'ye şöyle demişsiniz. %45 artı eksi 2.
Evet ama yüzde ben yani 47'ler, 47,5'lar en fazla olur gibi düşünürken 48.8 aldı. Bu da Cemil Tugay'ın da başarısı. Bu arada Cemil Tugay da rüştünü ispat etmiş oldu. Yani çok tartışıldı ya, biz de tartıştık tabii ki. Ama rüştünü ispat etmiş oldu. Yani %50, şimdi herkes diyebilir %58, işte %49 mesela diyelim, %49 diyelim şimdi. 9 puan düşürdü ama olmaz. 2019 değil, her zaman 2014'e göre karşılaştırmak doğru. Çünkü İYİ
2014'te Aziz Bey %49.
Parti'nin çünkü şu anda kaçta İYİ Parti? %10'larda mı?
Hemen bakalım. Büyükşehir'de İYİ Parti %3.63 diye görünüyor şurada.
Evet.
Bir daha kontrol edeyim.
Hayır, geneldedir o, İzmir'de.
İzmir'de 3.63.
Değil mi? Doğru görüyorum.
Ha, doğru, 3.63. Ha, demek ki 3.63 olduğuna göre İYİ Partililer de esasında İYİ Partililer geçen seçimde %10 civarındaydı değil mi? Şeyde, yani genelde öyle düşünülüyordu. İYİ Partililer de demek ki bizim adayımız kazanamayacak ya da İYİ Partililer de demiş ki Cemil Tugay olsun. Yani ondan da almış demek ki ama şöyle bir şey var. Yani %58'in içinde ittifak olduğu için o %50, yani 2019'u baz değil, kendisi de 2014'ü baz almıştı. Hatta %50 alamaz ama seçimi kazanabilir demiştim ben.
Hı hı.
Evet, %50 ama çok yaklaştı. Yani artık şimdi %1 için şey denmez, tamam %50'yi almış kabul edilebilir.
Hı hı.
Yani bu Cemil Tugay'ın da rüştünü ispat ettiğidir. Adaylığı çok tartışıldı ya.
Evet. Büyükşehir'i
Rüştünü ispat ettiğidir. Şimdi buradan yola çıkarsak, evet, Deniz Yücel de 28 ilçe demişti daha geçen hafta, ben de alamaz demiştim. O zaman ben diyorum ki benim üstüm açık kalmış, onun üstü açık kalmış.
kalmadı değil mi? Öyle demiştiniz.
Evet, evet, benim üstüm açık kalmış. Yani çünkü
Bu sefer tahminler tam tuttu. Genel seçim gibi olmadı.
ya şöyle bir şey var ama.
Kimin tahminleri?
Hayır. Ya mesela Deniz Yücel dedi ki 28 ilçe alırız dedi.
Ya İzmir ya tamam, o bak 28 ilçe
29-30 hayal olur dedi.
Ya düşünerek, hissederek yaptığını nereden biliyorsunuz?
o
O onun görevi, onu öyle söylemek onun görevi yani.
tabii öyle sözcüsü ya, ben onu değil, ben söyledi ya, ağzından çıktı ya, ben de tersi yani derim 25-26 başarıdır, 28 aldı, çok büyük başarı, yani tebrik de ediyorum, tam isabet, %100 isabet. Ama bunda işte ben yine aynı şey, yani bu dip dalgayı tahmin etmek, inan ki bu aynı 2002'de de 2002'de AK Parti'nin tek başına iktidara gelmesi de dip dalgaydı mesela.
Hı.
Çünkü insanlar bıkmıştı o üçlü koalisyonun Yaptığı hatalardan, işte şeylerden, sorunlardan şey en sonunda hani AK Parti tek başına hani birinci parti çıkabilirdi ama tek başına iktidar olmasa öyle 380'ler 390 milletvekiliyle falan geleceğini kimse hayal edemezdi ama aynı böyle bir dip dalgayla 2002'de AK Parti iktidara geldi ve 20 işte senedir, 21 sene değil mi? 22 senedir her 17 seçime girdi mesela, değil mi?
Evet.
Hatta dedi 18. seçim son seçimim, 17 seçim kazandık ve AK Parti ilk defa seçim kaybetti. Gerçek anlamda yani baktığında. Evet tamam kazandığı yerler var ama toplama bakarsan, oy oranına bakarsan, işte şey kaybettiği yerlere bakarsan, hani 4 dönemdir, 5 dönemdir.
Kaç olmuş? 47 yıl sonra galiba CHP birinci parti konumuna yerleşmiş.
Tabii ki 47'nin sonu oldu ve ilk defa yani %37, %50 artış var. İşte ben de diyorum ki CHP biraz önce Hasan'ın dediği gibi kesinlikle şımarıklık yapmamalı. Kesinlikle bu mesajı iyi okumalı ve bu mesajı doğru hamlelerle işte Anadolu'ya da hani şimdi Batı'da tamam hallettik işi. Zaten hani diyordum ya deniz kenarı sahil kesimi partisi gibi CHP.
Sahil kesimi.
Önce Anadolu'ya da gideceksin. Yani Anadolu'da da alacaksın bile. Seni bu %37 ile tamam şu anda diyelim ki genel seçim olsa evet %37 ile birinci parti olacaktı, iktidar olacaktı ama yani bıçak sırtı olacaktı. Çünkü sen Anadolu'da, Doğu'da, Doğu Anadolu'da yoksan, işte Karadeniz'de yoksan esamen okunmuyor. Mesela şimdi bak demin aldığı yerlere bak. Yani demin aldığı kaç il bilmiyorum ama bak oraya, ikinci parti kim? AK Parti.
Hı.
En çok ne kadar yakın? Hani yüzde hep evet, o %45 almış, o %40. O %40 almış, o %35, 30. Yani AK Parti orada var. Bunlar yani genel oya her zaman yansıyor mu? Yansıyor. Onun için yani şimdi istersen sonrasına geçeriz. Ben şunu söyleyeyim. Evet, bu bir dip dalga.
Hı hı.
Vatandaş çok ciddi şekilde iktidarı çok ciddi şekilde uyardı ama. Yani bu nasıl bir uyarı biliyor musun? Bak, eğer biraz daha böyle devam edersen, biraz daha benim belimi bükersen, biraz daha bu ekonomiyi düzeltmezsen, sandık bak geldi önüme, yani birinci cevabı verdim.
Hı hı.
İkinciyi sandığı getirttiririm. Yani bu, bak, bu ne demek biliyor musun? Yani getirttiririm. Ben şimdi de gene söyleyeyim, gene söyleyeyim ondan sonra şey oluyor ama kimse 2028'de falan seçim beklemesin. Seçim çok erken olur eğer bu ekonomi düzelmezse.
Hı. Erkene çekilir diyorsunuz.
Çok bu baskıya hiçbir iktidar dayanamaz.
Bu arada
AK Parti de dayanamaz yani. Çünkü gitmek zorunda. Yani şeye gitmek zorunda. Çünkü yapacağı bundan sonra her hareket, her hamle, tamam hani tabii ki geneli yönetiyor ama her hamle, her şey şeyde, sokakta veyahut da vatandaşta şey bulacak. Yani cevap bulacak. Onun için de hani mesela baktığında biraz önce Hasan esasında değindi.
DEM Parti'de hatta işte hemen İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun kazandığını düşününce bu oylar sakın kendimin demesin falan diye açıklama yaptı. Ama baktığında esasında öyle de değil işte.
Bu arada kesin olmayan sonuçlara göre de 3 büyük şehir ve 7 ilde birinci oldu diyor. Türkiye genelinde %5,6 oy almış zaten.